Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla daha tekrardan sizlerle birlikteyim. Bugün sizlere yeni mikrofonumu tanıtacağım arkadaşlar. Razer'ın bana göndermiş olduğu razer seiren emote mikrofonunu sizlerle beraber kutu açılışını yapacağız. Bakalım içinde neler var, bizleri neler bekliyor. Bu mikrofonun en büyük özelliği ise arkadaşlar canlı yayınlarda gördüğünüz gibi şurada emojiler çıkıyor arkadaşlar. Gerçekten çok muhteşem bir şey. Böyle sizler ayar falan yapıyorsunuz. Arkasında da göstereyim şurada. Kalp falan emojileri falan var arkadaşlar. Bunları siz ayarlıyorsunuz. İstediğiniz emojiyle yapabilirsiniz. Bir canlı yayın yaptığınız sırada sizlere gelen bağış ya da bildirim sonucunda buradaki emojiler yanıyor arkadaşlar ve gerçekten mükemmel bir özellik. Daha önce hiçbir mikrofonda görmedim bunu. Sizlere şöyle kutu açılışını yapmadan önce şöyle özelliklerini falan göstermek istiyorum. Sizlere zaten yakın yakın zoom alalım buralara. Özelliklerini, kutularında neler yazıyor, neler yazmıyor sizlere hızlı bir şekilde göstermek istiyorum. Daha sonra da kutusunu açacağız ve artık yeni mikrofonum bu olacak arkadaşlar. Bu mikrofonda gerçekten çok büyük şeyler bekliyorum. Hızlı bir şekilde göstermek istiyorum. Burada zaten çok bir şey yok. Bu tarafında da zaten gördüğünüz gibi özellikleri falan yazmakta arkadaşlar. Bir kardoid kondenser mikrofon arkadaşlar. Şimdi kutu açılışımıza geçelim. Evet, kutumuzdan ne çıkacak bakalım. Büyük mü çıkacak, küçük, küçük mü çıkacak? Oo. Abi kutusu bile gerçekten kaliteli. Şuraya baksanıza. Gerçekten çok güzel bir koruması falan var arkadaşlar. Şimdi bizi kutuda neler bekliyor? Şöyle bir yakından göstereyim sizlere. Şöyle bir açılışı var. Şu şekilde içinden çıkanlar bunlar arkadaşlar. Şimdi şöyle bir yana alalım. Tek tek sizlere kutudan çıkartacağım şimdi. Şöyle bir kadrajı alayım. Tek başıma çektiğim için, kameraman olmadığı için zor oluyor. Evet. Mikrofonumuzun ana ses alan yeri burası. Şöyle başlıyor. Dediğim emojiler arkadaşlar şuralarda falan çıkmakta. Ya da şurada. Gördüğünüz gibi burada ses açma kapaması var. Şurada ve şu tuşta şey yapıyor arkadaşlar. İstediğiniz zaman mikrofonunuzu sesini kapatabiliyorsunuz. Bağlantımızı yaptığımız bir elektriğin gitmesini sağlayan bir çıkış var arkadaşlar. Şunu şuraya koyduk. Bu bir. Şöyle kadrajımızı alalım. Bakalım başka içinde neler çıkıyor. Bunu alalım. Burası bir altlık. Zaten her zamanki mikrofonu koymak için. Şurada bir kablomuz falan var. Kablomuzu da çıkartalım. Kablomuz güzelce lastiklenmiş. Şöyle. Sizler arkadaşlar ben canlı yayın açmadığım için buradaki emoji şeylerini gösteremeyeceğim. Belki ama videoya kısa bir 10 saniyelik nasıl emojiler yandığını gösteren bir kısa bir trailer gibi bir şey koyarım. Fragman gibi bir şey. Abi şuradaki kaliteye bakar mısın? Bak uçlarında bile yeşillik var arkadaşlar. Razer'ın ana şeyi bu. Şimdi kablomuz burada. İçinden kablomuz çıkıyor. Bu ne? Bir tane daha bir şey var arkadaşlar. Şöyle bakalım.
Bu herhalde buraya yapmak için. Dur bakayım. Yok, bu tam tersi oldu. Şöyle. Bunu bu şekilde buraya takıyoruz. Tamam. Ha, dönebiliyor bak, istediği yere kadar dönebiliyor. İsterseniz arkadaşlar bunu bu şekilde kısa bir şekilde kullanabilirsiniz. İsterseniz de arkadaşlar direkt <laughs> şu şekilde büyütebiliyoruz. Hem kısa hem büyük aparatı var. Daha sonra da geliyorsunuz, mikrofonu şu şekilde döndürüyorsunuz ve oğlum çok büyük oldu böyle de. Çok büyük oldu yalnız. Bayağı iyi. Şuna baksanıza. Bayağı iyi bir mikrofon. Bakalım başka bir şeyimiz var mı? Burada herhangi başka bir şeyimiz çıkmıyor. Ama içinden birkaç tane kartları falan çıkıyor arkadaşlar. Mikrofonu şöyle çekiyorum yan tarafa. Şu şekilde Razer Seiren Emote kullanım kılavuzu var. Şöyle bir iki tane sayfa göstereceğim. Hiçbir zaman kimsenin bakmadığı ve bakmaya devam etmediği bir mikrofon kılavuzu ya da herhangi bir kılavuz falan var. Bakayım başka şeyler yazıyor mu? Yok. Tamam, bunu geçelim. İçinden ne çıkıyor? Emotların olduğu bir tane kart çıkıyor arkadaşlar. Şu şekilde de bir tane yazıların yazdığı bir kartımız var. Ne diyormuş burada? Sizlere gösterdikten sonra bakalım. It's time to see it be heard. Diyor ki çok güzel diyor. Şu anda uyduruyorum bildiğiniz. Yayınlarınız çok hızlı gidecek ve dünyanın en iyi platformunda sizlere büyük şeyler kazandıracak gibi şeyler yazıyor. Son olarak da içinden şöyle Razer Chroma etiketi ve Razer'ın olduğu iki tane sticker var arkadaşlar. Şu sticker, şurada da Razer sticker var. Şu iki tane de Chroma sticker falan var. Gamerlara özel bir mikrofon arkadaşlar. Yayıncılar için büyük ihtimalle olacak. Gerçekten mükemmel mikrofon. Şunu da mesela şuraya takarsak, dur bakayım. Takabilirsem inşallah. Takmak üzereyim. Takıyorum. Takamadım. Niye takamadım ben bunu? Heh. Şu şekilde takıyoruz arkadaşlar. Bunu bilgisayarımıza taktığımızda artık direkt kullanabiliriz. Yeni mikrofonum bu şekildeydi arkadaşlar. Sizlere kısa bir şekilde kutu açılışını yapmaya çalıştım. Kutusundan bunlar çıkıyor. Bence gayet mükemmel mikrofon. Sizlere zaten dediğim gibi şurada yanan emojilerin videosunu göstereceğim. Bu videomuzun burada sonuna geldik. Razer'a teşekkür ediyorum bana mikrofonu yolladığı için. Hepinize iyi oyunlar. Hoşçakalın. Bay bay.